DeFi, e, projenin ismi DeFi. Bu da yine bir, e, Ethereum ağında. Bu arada işte bu Ethereum E T F'leriyle de alakalandırabiliriz. Yani, e, bu projeleri eğer hype'ten faydalanacaksa falan bilmiyoruz ama bu da yine Ethereum ağında bir DeFi projesi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, DeFi projeleriyle ilgili de bir yorumum olacak ilerleyen, e, zamanda Eralp, konuyla ilgili.
Hı hı, hı hı, hı.
Çok göz ardı ediliyor bence bu kategori.
Lütfen. Çok, çok.
Bu diğer, bu da diğeri kadar güzel. Market cap'ı yalnızca on milyon dolar. Bunun vestingleri o kadar çok ileri mesafeye gitmemiş. E, fundraising'e baktığımızda on beş milyon doların üzerinde, bana göre çok iyi bir rakamdır bu. Bir projenin ihtiyacı olan, e, belki de fazlası bile, e, mantıksal olarak düşündüğümüzde. E, bu da yine bir DeFi projesi. Peki I D O fiyatı neymiş? En pahalı I D O fi-, e, en ucuz, en pahalı I D O fiyatı
sıfır nokta otuz.
nerede olduğunu söylemiyor da
Sıf-, sıfır nokta otuz.
otuz sent.
Hı hı.
Ama işte
Aa, otuz üç, otuz üç de var aşağıda.
otuz beş var burada. Ama s-, göstermiyor işte hangi fırlatma rampaları olduğunu.
otuz sekiz var.
Önemli değil. Burada otuz sekiz var.
Önemli değil.
En ucuz satıldığı yer Gate nokta i o borsası. Şu anki fiyata bakarsak muazzam bir indirim söz konusu yine. Ee, yine yatırımcıları olan bir proje. O K X, M E X C iki tane merkezi borsa. H T X, Huobi oluyor bu galiba, değil mi?
I O B, evet, evet.
Evet, Hof Capital. Bütün borsalar yatırım yapmış genelde projeye. Paid Network'te çıkmış. Bak buralarda da, e, bayağı birçok yerde satışını yapmış aslında istersen. Şuraya baksana.
Hı hı, hı hı.
Hepsi Tier iki ama yapmış yani adam. Toplamış. Ee,
Biz Tier two'lara, e, öpüp başımıza koyuyoruz Bülent abi, biliyorsun. Tier four'lar, Tier six'ler falan var artık yani.
Moonstar yalnız ya, ya hiç bu kadar fazla fırlatma rampasında çıkan bir proje görmedim. Tohum alıcılarının da işte şu an üç x bile değiller. Yani baktığımız zaman gayet, e, tabii düşmeye de devam ediyor. Sürekli düşüyor yani. Biz aldığımızdan beri bile düşmeye başladı. Şuraya bakar mısın?
Evet, evet, evet.
Ya bu ultra li-, riskli bir kategori, e, bir yatırım olur. Çok büyük bir yatırım, e, biz de yapmadık. Sonuçta ne olacağını bilmiyoruz. Bekle gördeyiz ama, e, biraz fırsat tanımak lazım. İşte bu kadar para toplamış, istediklerini yerine getirecek, bir topluluk oluşturmuş, e, ciddiye alınmış bir proje. Bu kadar düşük fiyatlarda da duyarsız kalamazdık. O yüzden bir miktar alıp sepetimize koyduk.
Tabii ki de riskli. Ne olacağını bilmiyoruz. Ama ola ki toparlanırsa, ki genelde bu tarz projelerin ciddi düşüşlerden sonra kaliteli projelerin toparlanma eğilimi, e, batma eğiliminden daha fazla olabiliyor. E, eğer umduğumuz gibi olursa buradan çok iyi bir sonuç alabiliriz diye düşünüyorum. Umduğumuz gibi olmazsa da üzerine bir bardak su içeriz.
<laughs>
Yatırım yapacak arkadaşlar da aynı mantıkta yatırımını yapsın. Biz o yüzden sepetimizi ve kategorilerimizi geniş tutuyoruz. Ama Ethereum'u konuştuğumuz için Ethereum ağında eğer bir boğa sezonu da gelecekse en önemsediğim kategoridir benim, buradan baştan söyleyeyim, sebebini sonra anlatacağım. DeFi kategorisi. O zaman e, bu iki proje gayet yatırım için güzel projeler. Bir de bizim biliyorsun e, sürekli konuştuğumuz Choice var. Choice da yine Ethereum ağında olan bir DeFi projesi. Market cap'ı henüz on milyon dolarda. E, ve sürekli yeni güncellemelerle gündemdeler son zamanlarda. Bugün belki biz bu DeFi projelerin yüzüne bakmıyor olabiliriz. Zaten fiyatları o yüzden düşüyor ama hype'ı olan deneysel kategorilerdense uzun vade yatırımlarında DeFi gerçekten şaşırtacak. Bunu da söyleyeyim yani. Lafı da fazla uzatmayayım.
Her zaman da söylüyoruz tabii ki. Yani özellikle gerçek dünyaya hitap edecek ve gerçek dünyada yeri olacağını bugünden bize hissettiren iki tane bize göre kripto kategorisi var. Bir tanesi R W A, bir tanesi de DeFi aslına bakarsanız. Diğerleri yani A I falan diyeceksiniz. Kriptodaki A I'yı Nvidia'nın A I'ıyla, Microsoft'un A I'ıyla karıştırmayın arkadaşlar. Aynı şey değil. Kriptodaki A I'ın deneysel bir alan olduğunu lütfen unutmayın. Yani bunu kripto tarafını daha aşağıda, orayı daha yukarıda kategorize etmek için söylemiyorum. Sadece gerçeklerin farkında olalım diye söylüyorum. O yüzden R W A ve DeFi'yi bu anlamda gerçekten ayırmak gerekiyor bence diğer bütün kripto kategorilerinden.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani deneysel kategorileri iyi düşünmek lazım. Karşılığı yoksa, eğer bir kitlesi yoksa, bir kullanıcı tabanı yoksa o kesinlikle deneysel kategori, e, deneysel kategoriye düşüyor.
Hı hı, hı.
E, o yüzden işte Metaverse olsun, bana göre GameFi da bunun içerisinde henüz. Blok zincirinde kesinlikle bir karşılığı yok. Zaten o çıkan oyun projelerinin yüzde doksan beşinin çöp olmasından bunu rahatlıkla görüyoruz.
Tabii, tabii.
Ee, yapay zeka, yani Web ikide bir sürü karşılığı var. Yüz milyonlarca dolarlık, hatta milyarlarca dolar değerinde şirketler var. Birçok ürününü bedava sunuyor, ChatGPT gibi. Aynı zamanda Microsoft ortağı ve Microsoft kendi işletim sistemine entegre etti Copilot'ı ve bedava eğer Edge, e, arama motorunu kullanırsanız birçok şeyi yaptırabiliyorsunuz. Yani kimse gelip MetaMask'larla bağlanıp bir yapay zeka projesi işte yok merkeziyetsizlikte şu bu hiç kimsenin umurunda değil. En azından şu an için değil. Ama gelecekte olur.
Evet.
Vizyon olarak seviyoruz fikri duyunca. Merkeziyetsiz şu bu falan. O yüzden, e, özellikle yapay zeka kategorileri şu an hype üzerinden yürüdüğünü hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Zaten birkaç güzel proje güzel fiyatlandı. Arkasından herkes yapay zeka projesi diye bir sürü çöplük çıkarttılar. Zaten hepsi de çöpe gitti, yok oldu gitti şimdiden.
Belki Bülent abi şeyi de ekleyebiliriz. Onu da bence unutmamakta fayda olur. E, DePIN'i de belki ekleyebiliriz. Yani gerçek dünyada da karşılığı olabilecek bir alan olarak. Ama orada da şöyle bir şey var. Hani konuştuğumuz firmalardan da gördüğümüz biraz daha böyle Web ikide çalışan ve hali hazırda Web ikide bu hizmetleri verenlerin Web üçe entegre olmasına DePIN diyoruz gibi bir durum var orada. Yani orada burada işte R W A ile şeyin, e, DeFi'nin oradan buraya gelmesi, onun ise oradan bu tarafa entegre olması gibi bir durum var. Öyle bir fark var. O yüzden DePIN'i de haksızlık etmeyelim bence burada.
Bir ekleme yapmak istiyorum ama orada.
Tabii.
Şimdi piyasada, e, bir yanılgı var. Fenomenler tarafından bu çok zikrediliyor. Aa işte yapay zeka merkeziyetsiz bir altyapıya ihtiyacı var. İşte DePIN o yüzden çok önemli, bu kategorilere önem verin. Ben pek katılmıyorum bu, bu, e, görüşte olan arkadaşlara. Bunun sebebi şu. E, DePIN evet önemli bir kategori. Bence yapay zekadan daha gerçeğe yakın bir kategori Web üçte. Bunun da sebebi aynen senin söylediğin gibi zaten Web iki alanındaki, e, fırsatlardan beslenme potansiyeli olan projeler bunlar. Özellikle bu G P U paylaşımı falan. Ve burada çok önemli bir sorunu çözüyor bu DePIN projeleri. Bunların çoğu aslında istersen G P U, C P U paylaşımıyla alakalı. Başka alanlarda var da girmeyeceğim şimdi oraya. Blok zincirindeki artısı gelir dağılımındaki adaleti sağlayabilmeleri. Yani hak ettiğini kazanabilmen, onu çok daha, e, pratikleştirmiş olması.
Hı hı.
E, o yüzden aslında DePIN projelerinin Web ikideki çalışmaları sayesinde bir altyapı, bir kullanıcı kitlesi, bir topluluk oluşturabilme ihtimali ve bu ürettikleri G P U gücünü de bunlar inanın yapay zeka projelerini satmıyorlar bile. Ya satıyorlar da belki de çok azını. Çünkü o kapasite yok henüz yapay zeka projelerinde. Yani henüz bir kullanım için bize bir hani bu mecburen bunu tercih etmeliyiz ya. Blok zincir tarafındaki şu ne bileyim daha iyi G P U şeyi veriyorlar. Daha ucuz, hiçbir şey diyemiyoruz. Hatta daha pahalı.
Eyvallah. Eyvallah abi. Teşekkür ederim açıklamaların için.